Kıvanç.
Ah. Neredesin sen ya?
Ay vallahi iş güç. Sen nasılsın? Ha?
İyi valla.
Sen bana kırgın mısın?
Niye ki?
İşte bu Karsu, Can.
Ha yok canım.
Ha?
Ya sonuçta boşandılar. Can geri döndü. Benlik bir şey yok. Keşke sen de çok dahil olmasaydın.
Ya olmak istemedim aslında da biliyorsun işte abim.
Aile işlerine karışmıyorum Lale, biliyorsun.
Aman. Ama bana bozuk değilsin yani.
Yok be ya, niye olayım?
Ay, çok sevindim. Vallahi böyle o kadar yorgunum, o kadar böyle her şey üst üste moral oldu şu cevabın.
E kulübe gelsene arada. Kafan dağılır.
Doğru, ben gelmedim hiç sizin kulübe.
Evet, ben her gün oradayım. Gel bir gün.
İyi gelirim vallahi.
İyi, bekliyorum.
İyi tamam.
Hadi dikkat et. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Aa Lale.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim canım, yürüyüşe çıktım site içinde.
Şahane. <laughs>
Vaktin varsa kahveye gelsene bize.
Size.
Ha?
İyi, olur aslında, iyi olur. Kafam dağılır.
Hadi gel.
<laughs> Canım benim. Şey, Türkan abla ne zaman gelecek?
Aa, ya annem yukarıda kestiriyor, evde annem. Ne oldu?
E şimdi beni burada görünce kızmasın.
Niye kızsın canım? Annem seni seviyor.
Beni. <laughs> Ayça ya.
Ne oldu?
Kızım bütün sülale sizin <laughs> benden nefret ediyor. Sen iyi misin ya?
Ay, ay kim takar bütün sülaleyi ya? Annem öyle değil. Bak annem seni gerçekten seviyor. Ayrıca yani tamam abin Karsu'ya biraz çektirmiş olabilir. Ama sen ne yapabilirsin ki yani bu konuda? Sonuçta o da senin abin.
Evet. Evet, ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya ne yapacaktım ben? Abimi mi satayım, Reha'yı mı satayım?
Hiç olacak iş mi yani sonuçta?
Bir de ben yani yeğenlerini seven, onlara böyle sahip çıkan bir halayım.
Ay bilmez miyim? Bilmez miyim canım benim ya?
Aşkım, aşkım yani çok yükleniyorlar yani. Tamam, Karsu zaten beni kendine e, düşman beyledi. Tamam hadi onu şey yapabiliriz. E bir de tabii Can da şimdi tuzu biberi oldu.
Bak, bak asla, asla böyle düşünmeyeceksin ya. Gerçekten. Yani negatif düşünme. Pozitif düşün ki pozitifi çek yani. Tamam şu anda Karsu'yla aranızda böyle bir hani olumsuz bir enerji simülasyonu olabilir ama bu anlık bir şey yani. Bu değişecek, düzelecek yani düzelir.
Düzelecek, düzelir. Düzelmezse de artık şiştim. Ayça şiştim, artık takmayacağım kafama.
Haklısın sen de yani. Ne yapabilirsin ki yani? Değiştiremeyeceğin bir durum bu sonuçta.
Ay sen ya ne kadar iyi oldu geldiğin ya.
Değil mi?
Ya gerçekten. Yani çünkü bu koca sitede kafama göre bir kız hiç yok yani. Çok sıkılıyorum.
E şey, Karsu'yla Irmak.
Ha yani onlar var da yani kuzenlerim sonuçta tatlı, hoş kızlar.
Hmm. Tabii.
Ama yani biz çok başka dünyaların insanıyız onlarla yani. Ay baksana biri yok sucu gasp etti. Öteki çocuklarım da çocuklarım borç harç içinde. Ben eğlenmek istiyorum ya, bu hayata eğlenmeye geldim.
Ayça, şurada oturuyorum, şurada bana geleceksin öyle bir durum olduğunda.
Ay seni Allah gönderdi. <laughs> Ya ben ne düşünüyorum biliyor musun?
Ha.
Şu Kıvancı'nın yeri var ya.
Evet.
Biz oraya niye gitmiyoruz? Orada partiler oluyor, danslar oluyor. Niye gitmiyoruz arada bir ya?
Aşkım demin çağırdı beni.
Aşkım beni de demin çağırdı.
Aa, e, şey yapalım o zaman gidelim.
Zaten yani çocuk o kadar çok davet etti ki yani bir noktada artık gitmemek ayıp oluyor.
E tamam şey yapalım. Ha.
Ne? Ne oldu?
Biz birlikte gidince şimdi bozulmasınlar.
Ay, ay biz kime hesap vereceğiz ya bu güzelliğimizle?
Bana bak. <laughs> Ay çok özlemişim seni.
Ay ben de seni çok özlemişim. Çok özlemişim.
Vallahi gerçekten biz niye görüşmüyorsak zaten.
Ay Allah yolladı. Ay ne giyeceksin akşam?
Aa ne, ay, <laughs> ne bileyim şimdi birden sorunca.
Ay öyle bir şey giyelim ki bütün gözler bize dönsün.